Artıyor diyebiliriz. Koronavirüs de binlerce insanın ruh sağlığını da etkiledi haliyle. Peki koronavirüse karşı psikolojimizi nasıl güçlendirmeliyiz? Salgına karşı koranayak mı olduk sorusu da aslında sıklıkla artık son günlerde gündeme geliyor. Şimdi tüm bu soruların cevabını Doktor Ece Kerim Muhtaroğlu'ndan alacağız. Günaydınlar hocam.
Günaydın Göksu Hanım.
Hocam şimdi tabii herkesin kafasında bir soru işareti. Bir kısma bakıyoruz oldukça büyük bir panik hakim. Diğer kısımda da rehavet görüyoruz. Hangi tarafın psikolojisi doğru noktasında da soru işaretleri oluşuyor. Öncelikle böyle başlayalım. Psikolojimizi nasıl düzeltebiliriz? Fazla panik olanlardan başlayalım aslında.
Hı hı, olabilir. Göksu Hanımcığım, şöyle düşünüyorum. Şimdi esasında şu süreçte stres ya da kaygı bizim için bazı durumlarda doğru bir şeye de hizmet ediyor. Çünkü önlem almaya, tedbir almaya, daha doğru davranmaya da çalışıyoruz. Fakat tabii bu stresin bir yapıcı olanı var, bir de yıkıcı olanı var. Yapıcı olan az önce bahsettiğim gibi doğru bir şeye hizmet ederken yıkıcı olan daha çok kaygıya, anksiyeteye, daha çok paniklememize sebep oluyor. Esasında daha doğru yapacağımız şeyleri daha yanlış yapmamıza sebep oluyor. Ama stresin optimal düzeyde olanını doğru buluyoruz bu tarz durumlarda. Ne azı işimize yarıyor ne çoku işimize yarıyor esasında. Az olduğu zaman da bu sefer daha tedbirsizlik hem kendini hem de çevresindeki insanların canını tehlikeye atma durumuna dönüşebiliyor. Fakat eğer doğru bir stres, doğru bir stres yönetimiyle yaklaşıldığı zaman tabii ki daha tedbirli ve daha doğru bir şeye hizmet edebiliyor ama dediğim gibi hiç olmaması da çok beklediğimiz bir durum değil. Bu süreçte biraz da olsa bekliyoruz esasında.
Peki Sayın Muhtaroğlu, şimdi biz işte uzmanlarla konuştuğumuzda koronavirüse karşı nasıl önlemler alınmalı noktasında işte bağışıklık sistemimizi arttırmalıyız. Bu belki de bireysel olarak yapmamız gereken en önemli tedbirlerden biri. Psikolojiyle bağışıklık sisteminin bağlantılı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii ki zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlıklı insan açıklamasında hem ruhsal hem de fiziksel olarak bir sağlık durumundan bahsediyor esasında. Şu an tabii ki fiziksel sağlığımız ciddi bir tehlike altında. Fakat bunlar bittikten sonra ruhsal olarak bizdeki kalıntılarının ne olacağı da çok önemli. Bağışıklık sistemimizi geliştirmek açısından ruhsal olarak iyilik halinin çok ciddi bir katkı sağladığını düşünüyorum. Az önceki haberde de bahsedildiği gibi en önemli etkilerinden biri muhtemelen şu an hepimiz için bir sosyal izolasyon halinde olmamız. Tabii ki bu şu an ciddi bir gereklilik. Fakat işte farklı uygulamalar, online da olsa bir şekilde yakın çevremizle iletişimde kalabilmek psikolojik sağlamlık açısından çok kıymetli, çok önemli bir şey. Bunun dışında tabii ki önemli tedbirleri aldıktan sonra aynı şekilde hayatımıza hani Çok ciddi bir rutini bozmadan devam edebilmek, ev içerisinde de olsa yakın çevremizle iletişimde olabilmek, zaman zaman belki işte çok kısa doğada bulunabilmek ya da ev içinde kendimize uğraşlar bulabilmek. Artık birçok şey biliyorsunuz online şeyler üzerinden yürüyebiliyor. Videolar izleyebilmek, filmler izleyebilmek, daha iyi gelebilecek görüntülerle esasında hayatımıza devam edebilmek çok önemli. Sosyalleşmek çok önemli dediğim gibi. Bilgi kirliliğinden korunmak çok çok önemli. Nasıl ki vücudumuzu şu an virüslerden ya da herhangi bir hastalıktan korumak için ultra çaba gösteriyorsak aslında aynı şeyi psikolojimiz için de yapmamız gerekiyor ve hani doğru kaynaklardan bilgi almak çok önemli. Nasıl ki yanlış bir firmanın dezenfektanını ya da yanlış bir sabunu kullanmıyorsak yanlış bir yerden bilgi almamak da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu bilgi zehirlenmesinin çok ciddi sonuçları oluyor. Özellikle de kaygı altyapılı vatandaşlarımızın durumu 3 kat 4 kat daha zorlaşabiliyor. Çok sık belki bakmamak haberlere, hani çok sık baktığınızın farkında olduğunuz takdirde kendimize kotalar koymak, işte sabah, öğle ve akşam haberlerini izlemek gibi bunların kıymetli olduğunu düşünüyorum. Esasında durum tabii ki bir hani karantinaya henüz gitmemesine rağmen kendimiz kişisel bazda neredeyse bir karantinaya girmiş durumdayız. Bunu algılayış biçimimiz de esasında psikolojimizi çok etkiliyor. Hani ben günlerce evde çıkamayacağım, evden çıkamayacağım, eve tıkılıp kaldım gibi bir psikolojidense bu benim için kişisel bir istirahattır diye görebilmek, durumun hani durum ortada bir gerçek var ama buna nasıl yaklaştığımız, bunu nasıl anlamlandırdığımız da esasında psikolojimizi çok ciddi etkiliyor.
Sayın Muhtaroğlu, son olarak kısaca şunu da alabilir miyim? Koronavirüse karşı ruhsal sağlığımız nasıl olmalı?
Hı hı. Şöyle Göksu Hanımcığım, dediğim gibi ortalama düzeyde bir kaygı, bizi tedbire götürebilecek, bize önlem aldırabilecek bir kaygı. Fakat uç durumlara ulaştığı anda bunun farkına varabilmek. Çünkü hepimizin şeyleri farklı, düzeyleri farklı. Benim kaygı altyapım daha düşük olabilir, bir başkasınınki daha yüksek olabilir. Ciddi bedensel belirtiler görmeye başlamış olabilirim. Günlük rutinimi ciddi zorluğa sokacak, işte çok fazla el yıkamak, çok fazla temizlikle ilgili düşüncelere boğulmak, bunların farkına varmak, bunlarla ilgili bir hani kendi sınırımı bilmek, bunun üzerinde durabilmek. Fakat çok da bir rehavete kapılıp hiçbir şey yapmayıp günlük rutinime devam etmem de çok beklediğimiz bir şey değil esasında. Dediğim gibi çok kişiden kişiye değişebilecek bir durum ama hepimiz kendi sınırlarımızın farkındayız. Ne kadar ileri gittim? Atıyorum bundan 10-15 gün önce bu haberler hiç ortaya çıkmadan önce psikolojik durumum ne durumdaydı? Şu an tamam belli bir kaygımın olması gerekiyor ama acaba çok mu abarttım? Çok mu uç bir duruma gittim diye böyle bir dönüp kendimize bakmamız da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Anda kalmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki belli bir tehlike var ama şu anki sağlık durumum ne durumda?
Evet.
Şu an herhangi bir tehlike altında mıyım? Hayır, bedensel olarak, fiziksel olarak iyi bir durumdayım. Önlemlerimi aldım ve hani gündelik hayatıma olabildiğince rutinden çok çıkmadan ama bir sosyal mesafe içinde devam etmem gerektiğini de bilme bilincinde olmalıyım diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Psikolog Doktor Ece Kerim Muhtaroğlu ile koronavirüs sürecinde Aslında ruhsal sağlığımız nasıl olmalı noktasındaki sorulara cevap bulduk, aradık diyelim. Devam ediyoruz.